Merhaba arkadaşlar, ben YouVizyon'dan Erdem. E, bu videoda birkaç karışık limit sorusu çözeceğiz. Hemen ilkinden başlıyorum. Limit, limit x sonsuza gider, giderken sinüs iki x bölü x. Ee, bu soruda <clears throat> hemen sinüsün şu özelliğini kullanmak istiyorum. Eksi bir küçük eşit sinüs iki x küçük eşit bir. Değil mi? Sinüs içine aldığı her şeyi eksi bir ile bir arasında bir değer verip e, dışarı çıkarıyordu. O zaman burada bir e, sandviç teoremini kullanmaya e, açık bir soru bu. Hemen her tarafı x'e bölüyorum. Bizim e, fonksiyonumuzu elde etmek için bölü x, bölü x, bölü x. Her tarafında limitini alıyorum. Şöyle yazayım. Limit x sonsuza giderken eksi bir bölü x küçük eşit limit x sonsuza giderken bizim bu ifadeyi arkadaşlar fx olarak düşünürsek hemen buraya fx yazıyorum uzatmamak için. O da küçük eşit limit x sonsuza giderken bir bölü x. Ee, bu ifade nedir arkadaşlar? X sonsuza giderken sıfırdır tabii ki. Bu limitimiz sıfır. Şu limitimiz ne? Ee, bu da doğal olarak sıfır. O zaman sandviç teoreminden e, fonksiyonun alttan ve üstten sınırlandırılmış, pardon, e, bizim fonksiyonumuzu alttan ve üstten sınırlandıran fonksiyonların limiti x sonsuza giderken sıfıra gittiği için doğal olarak bizim fonksiyonumuzda limiti sıfıra gidecek. Hemen şöyle bir e, çizgi çekeyim. Şu sorudayız. Limit x sonsuza giderken kosinüs x bölü üç x. Bu soruda yine sandviç teoremi gibi gözüküyor. Hemen yazıyorum. Kosinüs de aynı şekilde. Eksi bir küçük eşit kosinüs üç x küçük eşit bir. Kosinüs de ne yapıyor? Her şey eksi bir ile bir arasında bir değer verip e, çıkartıyor. Her tarafı üç x'e bölüyorum. Eksi bir bölü üç x küçük eşit kosinüs üç x pardon kosinüs x bölü üç x küçük eşit bir bölü üç x. Her tarafın limitini alıyorum x sonsuza giderken. Limit x sonsuza giderken eksi bir bölü üç x küçük eşit limit. Bizim ifademize gx diyorum arkadaşlar. X sonsuza giderken gx küçük eşit limit x sonsuza giderken bir bölü üç x.
Şimdi bu limitin sonucu ne? sıfır. Neden? Eksi bir bölü üç x'in x sonsuza giderkenki limiti sıfır. E bu da sıfır. Basit bir şekilde. O zaman bizim fonksiyonumuzu e, sınırlandıran iki fonksiyon vardı. Neydi? Eksi bir bölü üç x ve bir bölü üç x. Bunların limiti sonsuzda sıfıra gittiği için sandviç teoreminden bizim fonksiyonumuz da sıfıra gidecek. Hemen şuraya da bir e, şöyle çizik atayım. Ne diyor arkadaşlar? Limit x sonsuza giderken işte şu ifade. Ne yapıyorduk bu tür sorularda? Ee, pay ve paydayı en büyük dereceli terimlerin parantezine alıyorduk. Yani ne demek istiyorum? Üstte ne var? X üzeri dört var en büyük, değil mi? Burada ne kaldı? dokuz kaldı. Artı bir bölü x küp bölü altta ne var? X üzeri dört var altta da. iki artı beş bölü x kare eksi bir bölü x küp. Şimdi x sonsuza gidiyor değil mi? Ee, şunları sadeleştirebiliriz. Her limit sorusunda olduğu gibi. X sonsuza giderken bir bölü x küp nedir? sıfırdır. beş bölü x kare nedir? sıfırdır. Eksi bir bölü x küp nedir? O da sıfırdır. O zaman elimize ne kaldı? Limit x sonsuza giderken üstte ne kaldı? Burada bir kalmıştı. Şunlar gidince dokuz artı sıfır kaldı. O da dokuz. Ee, burada bir kalmıştı. bir çarpı parantez içinde ne var? iki artı sıfır artı sıfır. O da ne yapar? sıfır. O da direkt x'e bağlı bir değişken yok. Direkt dokuz bölü iki olarak sonuçlandırabiliriz. Alttaki iki soruyu bir sonraki videoda çözeceğim arkadaşlar.